Aslında yumurtalık kanseri bizim en çok uğraştığımız ve zor tanı koyduğumuz kanserlerden bir tanesi. Çünkü karın boşluğunda oluşmuş olan bir kanser çoğunlukla ve erken tanıda çok zorlandığımız bir kanserdir. Yumurtalık kanseri karın boşluğuna doğru büyüyen yumurtalık kitlesi olduğu için genellikle şans eseri tanı alır. Ee, bazı hastalarımızda tanı öncesinde karında şişlik, işte durduk yere bir kilo alma, yağ olarak değil ama karın çevresinde özellikle genişleme ve karın içerisinde sıvı toplanmasıyla bize başvururlar. Ee, erken tanısı çok zor olan bir kanser türüdür ve genellikle hastalarımızın e, dört hastadan üçünde maalesef biraz daha ilerlemiş dönemde tanı koyuyoruz. Bu noktada da yumurtalık kanserlerine erken tanı koyabilmek için rutin yıllık kontrolleri aksatmamak gerekir. Bunun dışında normalde olmayan karında bir şişlik hissi, e, giderek artan bir şişlik, geçmeyen bir şişlik, e, karın ağrısı durumlarında mutlaka bunu çok ertelemeden bir doktora başvurmak lazım.